Fikirlerinle projelerine yön vermek ister misin? Girişimci biri misin? Yeni bir işe mi ihtiyacın var? Teknolojiyle geleceğini şekillendirmek ister misin? Cevabın evet ise NE on Şehir Araştırmaları ve Teknoloji Geliştirme Merkezi'ndesindir. Genç Teknoloji Biriminde yetenekli gençlerin teknoloji tabanlı gelişimini ve teknoloji geliştirme süreçlerine katılımını artırarak şehrin genç zihinlerinin şehrin teknolojisini geliştirmesi için çalışıyoruz. İstihdam ve İnsan Kaynağı Geliştirme Biriminde İşkur İşbirliği ile şehrimizde iş arayanlara bilgi, donanım ve yetkinliklerine uygun iş bulma imkanı için çalışırken, işverenlerin ihtiyaçlarına göre oluşturduğumuz eğitimlerle de iş gücü arzını geliştirmek için çalışıyoruz. Girişimcilik ve Kuluçka biriminde girişimcilik ekosisteminin tabana yayılması ve şehrin kaynaklarının şehir için geliştirilmesi adına teknoloji ve yenilik odaklı iş fikirlerini ticari değeri yüksek ürün ve hizmetlere dönüştürmek için çalışıyoruz. Kent Araştırmaları ve Proje Geliştirme Biriminde kilit şehir önceliklerini desteklemek için araştırma, analiz ve en iyi uygulamaları sağlamak üzere şehrin tüm paydaşları ile birlikte ortak akıl mekanizmaları ile çalışıyoruz. Daha iyi ve daha sürdürülebilir bir gelecek için paylaşılan vizyon. Gelecek için tasarlanmış ve planlanmış bir şehir. Balıkesir'de yenilik, gelişim ve işbirliği için itici bir güç. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, NE on Şehir Araştırmaları ve Teknoloji Geliştirme Merkezi. Benim şehrim, benim geleceğim.